Üç imparatorluğa başkentlik yapmış bir kent, doğa harikası bir kent. Dünyada bir eşi benzeri yok. Ama son yıllarda gerçekten sıkıntılı bir kent. Çünkü çok kolay kararlar alınabiliyor. Ben buradaki başkanlık lojmanını gördüğümde buraya bir kamusal fonksiyon lazım diye tanımlamıştım. Burada bu planlama ajansının varlığını dile getirdiğimde ben de arkadaşlarım da hep beraber heyecan duyduk. Bugün geldiği nokta istediğimin bir bölümüdür. Felsefemiz var. Gerçekten yeşil bir kent, adil bir kent ve yaratıcı bir kent olsun bu şehir. Bunun tabii içi dolmalı, başka fonksiyonlar eklenebilir. Zira şunu söyleyeyim, bir şehrin geleceği tasarlanması, planlanması, hayata geçirilmesi çok önemli. 2050'yi hedef koymak adına burada bir Vizyon 2050 ofisini çalışmalarını geliştiriyoruz. Ben yaşanabilir bir İstanbul'u ortak akılla var edebileceğini bilen bir belediye başkanıyım. Bundan da vazgeçmeyeceğim. Ortak akıldan uzak kalan, bilimden ve akıldan uzak kalan insanlarla da sonsuz mücadele edeceğimi, nasıl kararlı olduğumu göreceksiniz.
16 milyon için çalışıyoruz.